Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Valorant oynayacağız.
Hadi hadi hadi.
Uzun bir aradan sonra tekrar oynuyorum Valorant. O yüzden biraz unutmuşum. İyi değil.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Ultim hazır.
Spike ortada düştü. Dolduruyorum.
Az kaldı. Ben kaçar.
Ne var burada? Bir tane şu var. Ne bu? Işık mağazası galiba.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Evet, ulti hazır. Derecesiz oynuyorum.
Hadi hadi hadi.
Eğimi geri getirmeye çalışıyorum işte. Nişangah bu iyi. Eskisi.
Çekil. Ben kaçar.
B'de birden fazla düşman.
Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü.
Ben kaçar.
B'de düşman.
Dikkat.
Aa. Nasıl vurdu o beni oradan ya?
Işığa gömül. Temizliyorum.
Burada ya bu. Bizim Umut oynamaya başlamış. Reyna oynuyor. Chamber operatör almış. Benim sesim Umut'a gidiyor mu acaba?
Son 30 saniye.
Al Chamber al, kesin oynarsın öyle.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler ki?
Solda.
Gözlerini kapatalım.
Bu kadar.
Bir düşman kaldı.
Oo, yağmacı buldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu iş bana mı kaldı yani?
Güzel ya.
Tek tabanca.
Enti yani ne diyelim.
Öf, bıktım bunlardan.
Gerçi bununla oynayan olmaz. Neon böyle oynar.
Hadi hadi hadi.
Şimdi burası uzak mesafe. Ben kendi gardiyanımla mı oynasam?
Hadi hadi hadi.
Ne yaptı bu? Şerif mi aldı ya?
Hızlı hızlı. Geri bas. Ben kaçar. Hızlı hızlı. Alın size.
Şurada.
Hadi hadi hadi. Biri düştü. Bu üç. Ben kaçar.
Ya. Oha. Chamber gitse alacak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyor bu?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Tek tabanca.
Ne?
Başka bir şey?
Şansa buldu. Onu vuramaz yani bence ya.
Kimse sana ateş etmiyorsa demek ki bir yanlışım var.
Drop. Ne alsam acaba Umut'tan ya? Yok öyle yayınca. Benim gardiyanım daha iyi. Boşver. Takas ettik Umut'la.
Hızlı hızlı.
Çok aldım ya.
Hızlı hızlı. Dikkat dikkat.
Aa, Chamber nerede açıyorsun ultiyi ya?
Hadi bakalım. Kızlar.
Heh, pus aferin pus.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pus. Chamber zaten ayrı kafada.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Yani bu takıma ne yapsan ne olur ki?
Biri bunu alabilir mi? Biri bunu alabilir mi?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Hadi hadi hadi.
Önce hangisini alsam?
Silah var. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Düşman saldıran başlangıcında. Amatör.
Spike A'da düştü. Silindi.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Zevk almadı ya.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Korkma. Kim vur diye gitmezler.
Tamam, bir sonraki turda güzel bir para alırız. Abda dediğimiz tabii ki.
Dolduruyorum. Biri bunu alabilir mi?
Hmm.
Hadi hadi hadi.
Biri bunu alabilir mi? Dolduruyorum.
Hayır.
Dolduruyorum. Biri bunu alabilir mi?
Var ya zaten silah. Evet, ortada silah var. Kendi kendime. Klavyeyi tam istediğim şekilde konumlandıramadım da.
Ben kaçar.
Yok!
Aa, sola.
Ortada düşman görüldü.
Ne oldu benim vandalıma?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Saldıran başlangıcında.
Ben kaçar.
Gözlerini kapatalım.
Pil bitiyor. Alın siz.
Hı.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Kaybettin.
Bir düşman kaldı.
Pert hızlı hızlı.
Orada kanal açacaktım da vazgeçtim ya. Sage birim beni kaldırsa iyi olur.
Silah var.
Ha?
Görevin daha bitmedi. Hiç hoşuma git. Ben kaçar.
Tamam ben kaçtım ya.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Tamam.
Dolduruyorum.
Ben kendimi kurtardım.
A'da düşman.
Az kaldı.
Son 30 saniye.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Bundan boşuna gitmişim ya.
Hadi hadi hadi.
Hava değişti. Bir şey ne oldu?
Bu kadar da kötü olamazlar.
Bu Vandal güzelmiş. FPS'imin düşmesi şey. OBS Studio bayağı FPS yiyor.
Dolduruyorum.
Ever iyiymiş.
Geçit yok.
10. Dükkanımda var şu anda.
Sarsılacak.
Bariyer.
Ya şey, ne yapıyorsun ya?
A'da düşmanlar var. Kör eder.
Ben kaçar.
Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Göremedi bile.
Patlatıyorum.
Ne görecekler ki?
Şuraya atlasam.
Ben kaçar.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Aa, <laughs> çok iyiydi. <laughs> Onun üstüne atladım.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Dur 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 dur.
Ben kaçar.
Umut'ta şey var, Champions 24.